Kraliçe! Yemin ediyorum yatağı zincirlemek istedim. Öyle böyle değil, zincirleyeceğim, öbür zincirlerle de vuracağım böyle yani. İçimdeki hayvan böyle bir şey oldu. İlk hedef Orta Doğu olmalı.
Ay çılgın yetmiyorsun. Ay.
Senin yüzünden kardeşimi öldürdüm, gerizekalı, yetmiyorsun deyip durma.
Ay. Of. Yani üç olsak o kadar olur.
3.
Üç. Ay. Futbol falan derken.
Dün geceki Harikaydın.
Ay kralım öyle demeyin ya. Yani ben zaten harikayım ama tam bir takım oyunu sergiliyoruz her seferinde.
Ya. Yani kontrolün sende olması beni acayip heyecanlandırıyor.
<laughs> Ay bir ara bacak arasından öyle bir vurdu ki ay beni benden aldı yemin ederim. <laughs> Ay.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Çaktı.
Ay. Ay.
Ölü kardeşim yapmaz mıydı böyle vuruşlar?
Ay yaramı deşme. Deşme, deşme.
Muğla'nın bir ilçesi.
Ay nerede onda o yetenek? Anca yatsın o 2.80. Ay ben pas vereceğim. Anca o zaman boş kaleye belki.
Bedavacıydı desene.
Ay tatlım hem de ne bedavacı ya, ne bileyim yani biraz koş, bir mücadele et, depar at falan değil mi? Annem nerede onda?
Deşme'de yazlıktalar.
Ay deşme diyor.
Annem nerede demedin mi?
Ay sıçtırma anneni şimdi seni şimdi.
Ama şimdi günümüzde öyle yatarak kazanmak diye bir şey yok. Mücadele etmek lazım.
Ya tabii tatlım yani. Hayır bir kere futbol sadece futbol değildir.
Tabii ki hayatın ta kendisidir. Misal dar alanda kısa börtleşmeler.
Ay börtleşme diyor.
Değil mi ya?
Kral.
Hı.
Diyorum ki bundan sonra Bernardo'yu halı sahaya çağırmayalım.
Aa, neden?
Ay 15 dakikada kesiliyor hemen. Ay sonra dayıyor sırtını kaleye. Gelen topa dandur şişiriyor ileri. Tatlım oysa öyle mi olmalı? Barcelona gibi olmalıyız. Ay akıllıca top çevirmeli. Topa sahip olma oranımız %75'ten aşağı düşmemeli. Ay haksız mıyım tatlım kardeşim?
Ya haklısın da yerine kimi koyacağız onu ben düşünüyordum ha.
Kral!
Hı.
Kov Bernardo'yu.
Kovdum gitti.
Ay akıllı adamsın.
Kovdum gitti. Yerine Francesco. Yerine Francesco'yu da takıma dahil ediyoruz. İçkisi yok, alkolü yok. Tam bir profesyonel.
Ay o da çok boşmuş be.
Yok yok gayet iyi. Bebeğim ben diyorum ki acaba bu yaz annenlerin yazlığına Deşme'ye mi gitsek?
Ay deşme diyor hala.
Ya ucuz. Çok ucuz. Tatil güzel. Güzel bir kasaba.
Bana bak kral.
Hı.
Bodrum'a gidelim.
No ya.
Bodrum.
Hayır hayır hayır. Bodrum olmasın.
Bodrum, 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 Bodrum.
Bebeğim bak şimdi ben sana anlatayım. Bodrum, bak Bodrum'a gidiyoruz ya biz. Şimdi biz sarışınız.
Ha ben sarışınım zaten.
Yani açık tenliyiz. Mavi gözlüyüz. Yahu terminalden iniyoruz. Zart diye anlıyorlar turist olduğumuzu. Ondan sonra bütün esnaf geçiriyor kazık kazık kazık. Deşmeyin.
Kral.
Hı.
Bodrum'a gidelim.
Gidelim anasını satayım ya.
Bayılıyorum sana bebeğim ya.
Aslanım.
Bebeğim, Polonyos. Sen, yavrucuğum burası ne? Burası kralla kraliçenin odası değil mi? Böyle dangadanak girilir mi? Yahu belki çok prens yiyoruz.
Yani.
Ya doğru. Kralım şimdi siz var ya ne yapın biliyor musunuz? Benim bütün bu sorunların çözümünü bulma kaynağımın heyecanına verin bunlara.
Hiç anlamadım ama verdim.
Ben bile anlamadım kralım.
Ya sen bir bana bak.
Ha.
Bana bak, gerçekten bizimkinin derdi sevişmek miymiş Hamlet'in, neymiş, aşk mıymış, neymiş öğrendin mi?
Evet gerçekten aşkmış.
Ha?
Vallahi bak şimdi ben size demiştim ya benim bir tane kızım var diye. Bak şimdi gelsin kızım, ben ispatlayacağım. Ofelia çocuğum gel yavrum gel. Hah, üstün zekalı kızım benim, buyurun.
Demek oğlumun gönlünü çalan kız sensin.
Güzelliğim Allah vergisi, gıcıklığım KDV'si. Hem dayanılmazım hem vazgeçilmezim kraliçem.
Ay hem gerizekalı hem matah bir şey değil yani, boş ver.
Kraliçem bak bak sana bir şey göstereceğim. Senin oğula, benim kıza. Şunu tut yavrucuğum. Bak ne mektuplar yazmış. Ne şiirler ha.
Aa.
Bak dur şimdi açacağım inşallah. Ha, okuyayım mı?
Oku.
Tamam. Oy farfara farfara.
Aa.
Ateş de düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu. Kız sana yalvara yalvara.
Aa, bunları yazan bizim Hamlet mi?
Evet kraliçem, aman siz de sözümü kesmeyin, sizi kandıracak değilim herhalde.
Yani.
Devam ediyorum. Yazan Hamlet.
Aa, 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 aa!
Ya.
Ay tatlım duydu inanma bizim çocuğa bak.
Bebeğim duydum ve inandım.
<laughs> Ay Allah'ım.
Demek gerçekten aşıkmış çocuk.
Ay.
Derdi buymuş.
Ya.
Bana bak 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 Polonyos.
Tabii tabii.
Eğer bu işte varsa bir bit yeniği yemin ediyorum kırdırırım kemiklerini.
Evet. Nereden anlarız senin doğru dediğin şeyin doğru olduğunu?
Bak ben sana söyleyeyim şimdi ama güzel.
Elleme beni.
Şimdi bak bu Hamlet bazen böyle kendi kendine yürür ya. Biliyorsun yürürsen.
Emin misin?
Vallahi.
Evet yürür.
Heh, yine öyle yürüdüğü günlerden birisinde bizim Ofelia'yı göndereceğim yanına. Tamam mı? Ben de onların konuşmalarını dinleyeceğim. Bakalım Hamlet Ophelia'ya ne şiirler yazıyor, ne şarkılar okuyor, ne aşk sözleri söylüyor. Eğer dediğim çıkmazsa bak aha sana söylüyorum. Ben de bu Danimarka sokaklarında çırılçıplak bir şekilde yok mu beni büken, yok mu beni büken diye bağırmazsam ah, ah ben de Polonyus değilim al sana.
Bunu deneyelim.
Hah deneyelim.
Hoş.
Deneyelim kız.
Akıllıya zarar, deliye ilaçım.
Ay!
Ha?
Hı? Ha!
Ay seni çakal. Bana bak, bu beni de geçer ha orospulukta.
Ay tabii tabii tabii, kimin kızı efendim?
<laughs> Diyorsun.
Hadi kral iş başına o zaman.
Aa, saatlerimizi ayarlayalım.
Ayarlayalım kralım.
Ophelia saatin kaç?
Üçü çeyrek geç.
Aa, Polonius?
28.32.
Benimki de 18.18. Sevgilim beni düşünüyor. Kraliçe saat kaç? Kraliçe!
Ay! Ay tatlım kusura bakmasın dün gece düşleri düşünüyordum. Ay, ne oldu?
Saat kaç?
Saat 13.
13 olmadı. Hepimizin saati çok farklı. Bunu ayarlamamız kime göre ayarlasak acaba?
Evet. Kime göre ayarlayalım kraliçe?
Ophelia sana göre. Sor bakayım orada bir yakışıklı var.
Sor hadi.
Seyirci saat kaç? 6.
6.
Evet.
Tamam ayarlayalım.
Ayarlayalım.
Sor bakayım 10 dakika ara yeter miymiş?
10 dakika sonra burada. Gelince çaldır anam. Tamam.
Çaldır. Nasıl çaldıracak seni? Numaranı ver bari.
3 numaradayım.
Aa!
Tutti frutti, oh frutti, tutti frutti, oh frutti.